Evet arkadaşlar, gazel uygulamalarına devam ediyoruz. Şimdi onuncu gazelimizdeyiz. Zülfü dilber gibi ey zati perişansın yine. Cevri bihat yoksa bir yari perişanın var. Mahlastan da anlayacağımız gibi Zati'nin söylediği bir beyit. Bak, şimdi beraber analiz ederek kelimelerin anlamlarını şöyle yazarak gidelim. Zülfü dilber gibi demiş arkadaşlar. Zülfü dilber gibi demiş. Burada arkadaşlar dilber ne anlama gelir ondan başlayalım. Arkadaşlar burada dilber güzel, sevilen, senin sevdiğin gönül alan kişi demektir arkadaşlar. Burada dilber gönül alan, güzel anlamında kullanabiliriz. E zülf ne demektir hocam? E ne demek olacak? Saç demektir. Değil mi arkadaşlar? Geldik. Perişansın yine. Perişan. Bildiğiniz anlamda perişan ya da dağınık. Cevri biat. Şimdi bu tamlama değil mi? Zülfü dilber gibi. Bu gönül alan, gönül alan güzelin saçı anlamındaydı. Bu da cevri bihat. Hat, hudut değil mi? Hat, hudut. Yani sınır. Bihat olumsuzluk vermiş, sınırsız. Sınırsız. Cevr. Hocam cevr ne demektir? Dert, sıkıntıdır. Birinin sana eziyet çektirmesidir. Yani bu sınırsız sıkıntılarındır. Bir yari perişan, tamlamayı şöyle yapalım. Bak perişan, tamam mı? Bu perişan, perişanlı yar sevdiği, sevilen, sevdiği. Tamam mı? Şimdi hadi bakalım beraber yazalım. Zülfü dilber gibi ey zati perişansın yine. Bu adam kendine seslenmiş. O zaman ben şuradan ey zati yazarak başlayayım. Başladık mı? Evet. Ey zati. Tamam, seslendik burada arkadaşlar. Evet. Ey zati şeklinde seslenmeyle olaya başladık. Zaten burada adam kendine seslendi değil mi? Adam kendine seslendiyse demek ki biraz sonra arkadaşlar e, yine bulacağız tecrid sanatını. Tamam mı? Ey zati. Bakın arkadaşlar dilber. Gönül alan güzeldi değil mi? Bu da saçtı. O zaman yazalım. Gönül alan ya da alıcı güzelin saçları gibi.
Yine perişansın. Evet ey zat. Gönül alan güzelin saçları gibi yine perişansın. Yoksa bak sızcılaşma olmuş, yoksa demiş. Yoksa demiş ki arkadaşlar sınırsız sıkıntı, sınırsız sıkıntı veren peri. Buradaki peri şanlı yarin, yani sevdiğin mi var demiş. Bakalım. Şimdi buraya bakalım. Arkadaşlar burada gönül alan güzelin saçları gibi yine perişansın. Bak şair kendisine sesleniyor ey zati diyerek ve diyor ki burada sen yine perişansın diyor. Gönül alan güzelin saçları gibi. Arkadaşlar her zaman diyordum ya, gönül alan güzelin saçları perişan, dağınık olmaz mı arkadaşlar? Evet, dağınıksın diyor. Ve her birine bir aşık asılı dememiş miydim ben size? Evet, bunu söylüyor işte. Burada arkadaşlar sevgilinin saçını ne olarak görüyor burada sevgilinin saçını? Perişan, dağınık olarak görüyor. Ve bu dağınık saçlara bizim aşık bakıyor, kalıyor. Aşık bakar, kalır, o da perişan olur. Bakar saçları dağınık, o da perişan olur. Hele saçlarını sallayınca, o da yerde sürününce iyice ne olur arkadaşlar? Perişan olur. Geldik. Yoksa sınırsız sıkıntı veren, tam sevdiğinden bahsediyor. Sürekli acı çektirmiyor muydu? Hani arkadaşlar kirpikleriyle ok atmıyor muydu? O keman kaşının içine koyup süzgün bakışıyla acı çektirmiyor muydu? İşte bu sınırsız sıkıntıları. Yoksa sınırsız sıkıntı veren perişanlı, peri gibi, peri gibi bir sevdiğin var diyor. Yani burada perişan olmasının sebebi belli oldu. Neden? Ona sıkıntı veren güzel, peri gibi güzel, peri gibi şanlı yari olduğu için sıkıntı yaşıyor. Demek ki onun çektiği cevrin sebebi nedir arkadaşlar? Belli oldu. Evet, demek ki burada Zati güzel bir beyit yazmış ve bize buradan arkadaşlar maksadını söylemiş. Tecrid sanatı var burada. Neden? Ey Zati diyerek kendisine sesleniyor. Kendisini sanki başka biriymiş gibi düşündüğü için bir kere tecrid var. Hocam tevriye nerede? Tevriye şurada var. Perişanı gördün mü?
Perişan. Peri gibi şanlı anlamında da var. Perişan derken dağınık anlamında da rahatlıkla tevriyeyi bir sözcüğün hem yakın anlam hem uzak anlamı kastedilirse ki burada uzak anlamı verilirse o tevriyedir. Bitti. Bu kadar. Şimdi geldik. Ben bilmezem bana gereğin sen hakimsin. Men eyle verme her ne gerekmez bana bana. Fuzuli demiş. Fuzuli'den almadan olur mu? Evet. Ben bilmezem. Ben bilmem. Bana gereğin sen hakimsin. Ben bilmiyorum. Bana ne gerektiğini sen hakimsin diyor. Sen hakimsin derken burada bilen anlamındadır, değil mi? Hikmet sahibi. Sen hikmet sahibisin, sen bilirsin. Ben bilmezem bana gereğin derken bakın Azeri Türkçesinin özelliklerini hemen görüyoruz. Men eyle verme her ne gerekmez bana bana. Men eyle. Men eyle engel ol. Ne demiş arkadaşlar? Engel ol. Her ne gerekmez bana verme demiş. Yani bana gerekmeyenleri bana verme. Engel ol demiş. O zaman beraber çevirisini yazalım. Ben bilmezem bana gereğin sen hakimsin. Ben bana ne gerektiğini, ne gerektiğini bilmem. Sen hakimsin. Sen hikmet sahibisin. Bilensin. Evet. Men eyle verme her ne gerekmez bana bana. Bana gerekmeyenleri, bana gerekmeyenleri bana verme. Bana gerekmeyenlere engel ol, onları men et derken böyle ne yapabiliriz arkadaşlar? Çevirebiliriz. Peki hakim kelimesine bakalım. Hakim her şeyi bilen hikmet sahibidir ya. Bana söyleyin. Her şeyi bilen hikmet sahibi nedir? Allah'tır. Allah her şeyi bilir ve Allahu Teala hikmet sahibidir. Tamam. Kimin neye ihtiyacı olduğunu bilir. Ona göre verir. İhtiyaç olduğunu biliyor. Peki karşısındaki insan, burada Fuzuli, tüm insanlar insanoğlu cahildir, teslimkardır. Ne olduğunu bilmezler. Kendilerini Allah'a teslim ederler. Fuzuli de diyor ki ben kendimi Allah'a teslim ettim. Ben insanoğluyum, ben cahilim. Bana ne gerektiğini Allahu Teala sen bilirsin diyor. Allahu Teala'ya sesleniyor. Bana ne gerekirse verirsin diyor.
Peki burada hakimi hekim anlamıyla düşünürsek. Burada sonuçta tıp ilmini bilen, tıbbın hikmet sahibi de arkadaşlar hekim değil midir? Evet. Hekim de hasta bilmez ama doktor bilir. Hangi ilaç nasıl tedavi edileceğini, sıkıntıyı doktor bilir değil mi? Hasta bilmez. Hastaya kalırsa işimiz ilaçtır. Evet. O zaman doktor bilir. Demek ki hakimi hekim anlamında düşünürsek de, hakim anlamında düşünürsek de anlam çıkıyor. Hakim anlamında düşünürsek Allah anlamı çıkıyor. Hekim anlamında düşünürsek arkadaş tıp ilmini bilen anlamı çıkıyor. Bak. Tekrir var mı? Var. Bak ne demiş? Bana bana. Bana bana. Tekrarından tekrir var. Peki burada hakim bilen anlamında değil mi? Ve burada bilmezem demiş. Peki bunların arasında bir karşıtlık, zıtlık olduğu için de arkadaşlar hangi edebi sanatı rahatlıkla bulabiliriz? Tezat. Anlaştık. Geldik on ikiye. Haydi bakalım Nedim'den bir daha takılalım. Bakalım ne demiş? Muradın anlarız, o gamzenin izanımız vardır. Beli söz bilmeziz ama biraz irfanımız vardır. Bak. Murat istek. İstek. Gamze yan bakış. Yan bakış. İzan anlama, kavrama yetisi. Diyor ki isteğini anlarız, ol Gamze'nin yan bakışın anlama yetimiz vardır. Beli evet söz bilmezüz, söz bilmeyiz ama biraz irfanımız, anlayışımız vardır. Ama irfan biraz daha farklı arkadaşlar. Evrenin sırlarına hakim olan. Yani burada evrenin sır, sırlarını anlayan. Hocam mesela irfan ilimle mi öğrenilir? Hayır. İrfan tekkede öğrenilir. Tamam, tekkede. Ve bak burada ne demek istemiş? Muradın anlarız, o yan bakışın anlama yetimiz vardır. Şöyle çevirebiliriz arkadaşlar. O yan bakışın, o yan bakışın muradını, isteğini anlarız. E çünkü neyimiz vardır? Anlayışımız, anlama yetimiz vardır. O kadarını anlarız diyor. Anlama yeteneğimiz vardır. Beli, evet, evet. Söz bilmeyiz. Bazen süslü sözler söyleyemeyiz. Söz bilmeyiz ama diyor ki evrenin sırlarını anlama, anlama yetimiz, anlama yetimiz Anlayışımız nedir diyor? Vardır diyor. Yani burada arkadaşlar, burada şair Nedim ne demek istedi? Nedim burada dedi ki o yan bakışın isteğini anlarız. Yan bakışın isteği bellidir. Yan bakışın isteği nedir arkadaşlar? Süzgün yan bakış ne yapar? Ok atar, yaralar. Bunu biliriz diyor. Anlama yetimiz vardır diyor. Yan bakış öldürür. Yan bakış kan döker. Yan bakışın öldürücülüğünü biz de anlıyoruz diyor. Evet, çok söz bilmeyiz ama evrenin sırlarını anlama yetimiz vardır. Evet, tasavvuftan belki çok feyz almadık. Tamam, bir Nedim olarak tasavvuftan çok etkilenmedik ama o kadar irfanımız da vardır diyor. Bir tasavvufçu olmasak da anlayışım vardır diyor. E Gamze öldürücüdür, yan bakıştır, ok atar ve kan döker değil mi? Ve bunların hepsi kime aittir arkadaşlar? Sevgiliye. Sevginin yan bakışın isteğini anlarız. Kan dökmek ister, beni öldürmek ister, ben bunu biliyorum diyor. Evet, söz bilmeyiz ama evrenin sırlarını anlama yetimiz vardır diyor. Şimdi burada izanla irfan birbirinden farklıdır. Nedir? İzan, ilim. İlime sahip olan alimdir ve ilm medresede öğretilir. Ben buna belki hakim değilim diyor. Ama şunu biliyorum diyor. Arif tekkede oluşur, irfan sahibidir. Demek ki tekkelerde verilen irfana sahibim. Yani ben arifim şeklinde beyan eder. Anlaştık. Geldik on üç. Baki'den takılalım hadi bakalım. Biz müttekayız, zerkeşi caha dayanmazız. Hakkın kemali lütfunadır istinadımız. Bakalım. Şuradaki tamlamayı çözümlememiz lazım önce. Terkibe bakın. Uzun bir terkip. Bakın ne diyecek. Ca, makam. Şimdi tamlamayı geriden yapacağız. Zerkeş, altın işlemeli. Mütteka, yastık ya da minder, içi doldurulmuş malzeme. Der ki burada, biz dayanmazız. Ama niye dayanmaz? Biz makamın altın işlemeli yastıklarına dayanmayız. Geldik. Hakkın, hak Allah. Allah'ın tamlamaya bakın hemen. Şuradaki tamlamayı hemen keselim. Lütfuna, lütuf, iyilik. Tamam mı? Kemal.
Olgunluk. Tamam mı? Allah'ın iyiliğinin olgunluğu, Allah'ın iyiliği ve olgunluğuna istinat, dayanak. Hani günlük hayatta da istinat duvarı diyor ya, dayanak duvar. Şimdi geldik. Çevirimizi beraber yapalım hadi. Beraber sizinle bir çeviri yapalım. Biz, biz makamın altın işlemeli, makamın altın işlemeli minderlerine, minderlerine dayanmayız. Dayanmayız. Allah'ın, Allah'ın iyiliğine, iyiliğine, olgunluğuna dayanağımız tamdır. Yani biz Allah'a güveniriz, Allah'a dayanırız. Biz makamın altın işlemeli yastığına dayananlardan değiliz. Yani şudur. Bak, hani belli bir makamlarla bir yere gelenler vardır ya, ben sırtımı onlara dayamadım diyor. Ben millete yalakalık yaparak gelmedim diyor. Onlar diyor değerli gibi görünse de aslında değersizdir diyor. Bakmayın siz onların altın işlemeli, gösterişli yastıklarının, minderlerinin olduğuna bakmayın diyor. Ben diyor bunlara makam sahibi olan kişilere yalakalık yapmam diyor. Benim onlarla hiçbir yalakalığım yoktur diyor. Benim itimatım sadece Allah'adır diyor. Beni bir yere getirecekse Allah getirir diyor. Başkasına bakmam, buna bakarım diyor. Anlaştık mı? Gayet güzel beyit yazdığını gördük değil mi Baki'nin? O zaman arkadaşlar on dörtten diğeriyle, diğer beytimizle yol alalım biraz daha. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda buluşuruz.